Merhabalar sevgili Oğlak ve yükselen Oğlak Burcu arkadaşlarım. Kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Nasılsınız? İyi misiniz? İnşallah ki iyisinizdir ve mutlusunuzdur. Bugün çok güzel bir içerikle, çok güzel bir yorumla, jestlerin jesti bir videoyla karşınızdayım. İnşallah ki beğenirsiniz. Beğeni ve desteklerinizi bekliyorum arkadaşlar. Hala kanalıma abone değilseniz bu şahane videodan sonra abone olup beğeni ve yorum yaparsanız hepinize minnettar kalırım. Size uyanları sevgiyle uyumlanıp uymayanları geldiği gibi evrene postalamanızı istiyorum. Sevgili oğlaklar, önceki attığım videolar teşekkür ederim şahane bir şekilde izlendi. Ama yalnız arkadaşlar beğeniler çok az. Sizin beğenileriniz sayesinde kanalımız bir üst plana çıkacaktır. Şimdi ne yapacağım arkadaşlar? Sizlere kısa bir kahve yorumlayacağım. Sonrasında hemen hızlı bir şekilde tarotlarımıza geçeceğiz. Ondan sonra bu videodan sonra bir jest videom daha olacaktır. Çünkü ben bunun sözünü başta vermiştim. Tabii ki sözümü tutuyorum. Sevgili bal, e, oğlak ve yükseleni oğlak burcu arkadaşlarım. Bu sizin fincanınızın içi. Sevgili oğlak, yükseleni oğlak, güneş ve ay burcu oğlak olan sevgili arkadaşlarım. Oğlaklar, iki dağın arasında kaldığınızı, bir seçim yapmak istediğinizi, bu seçimde ne sağa ne sola dönmek istemediğinizi, aslında bu konu neyse sizi içten içe yorduğunu, üzdüğünü, kırdığını söyleyebilirim. Peki bu konuyu nasıl çözeceksiniz? Kimden ya da kimlerden destek alacaksınız ki bu konuyu açığa kavuşturmak için? Öncelikle sevgili oğlaklar, sivri zekanızı bir şöyle ele alın. Şimdi her yerden bir fikir toplayalım. Ne yapalım? Akrep burcunun kininden toplayalım. Mesela Akrep burcunun nefreti e, olağanüstüdür. Tartışılmaz. Sevgisi, aşkı, merhameti nasıl olağanüstüyse aynı anda nefreti de olağanüstüdür. Akrep burcundan bir fikir alalım. Gelelim Koç burcuna. Koç burcundan da bir fikir alalım. Çünkü Koç burcu emretme, lider pozisyonunda olduğu için bu iki burç sana destek olacaktır. Anlatabiliyor muyum? Hem Akrep burcundan hem de Koç burcundan bakın iki tane sembol. Biri kadındır, biri erkektir. Kadın uzun boyludur, erkek kısa boyludur. Seninle beraber üç kişi oluyorsunuz. İkisinden birer fikir alırsan bu çözümü, yani bu sorunu çözmek adına. Bu ikisini sana verdiği fikirler sayesinde senin de sivri zekanla beraber sen bu iki dağın arasından tereyağından kıl çeker gibi kurtulursan. Peki kurtulduktan sonra ne yapacaksın sevgili oğlak?
Önüne bakacaksın. Bundan sonra hiç kimseye hükmetmeyeceksin. Hiç kimsenin problemine koşmayacaksın. Derdine koşmayacaksın. Çünkü iki dağın arasında kaldığının kanaatindesen sevgili oğlak ve kendine inancınla, kendine güvencinle bundan sonra iki çift lafın belini kıralım diyenlere iki çift lafı tokat gibi vuracaksan ve önüne bakacaksan sevgili e, oğlak. Uzun bir yolun var. Uçakla gidilecek bir yol. Tatil ihtiyacı olabilir. iki günlük, üç günlük. Eğlence için olabilir. İş için olabilir. Bir anlaşma için olabilir. Velhasılı kelam senin şahsını ilgilendiren yakından bir durum ve buraya gidiyorsan. Onun haricinde ailenin içerisinde bakın arkadaşlar şöyle çevirdiğim zaman şu görüntü neye benziyor? At. Bakın şöyle baktığımız zaman aynı böyle yapayım. At. Atın şaha çıkmış. Muradına doğru dört nalla koşuyorsan Oğlak Burcu. Koştura koştura gidiyorsan çünkü çok emek verdin. Bak şu sıkıntılara bak. Büyük sıkıntılar yaşadın, büyük badireler atlattın, derin düşüncelere girdin, ayrı ayrı problemlere koştun, önüne sürekli bir engel, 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 engel çıktı. Haksızlığa uğradın, iftiraya uğradın ama şimdi kendi e, hikayeni yazma zamanı. Hadi bakalım. Şöyle baktığımız zaman bir ata benzi ve sen bu atın üstündesin. Çünkü sen muradına doğru dört nalla koşuyorsan. Yani atın çıkmış, muradına doğru koşuyorsan ve senin içinde dileklerin var, isteklerin var, Yaradana gönderdiğin arzuların var. Hastan varsa bunun için dua edirsen, e, fakir olana dua edirsen, zengin olana da çıldırmasın diye dua edirsen. Yani bir Oğlak Burcu olarak senin duan her yerde. Tanıdığın ya da tanımadığın bir yere gittiğin zaman elini kolunu doldurursan, dolu dolu tıka basa gidiyorsan ama sana geldikleri zaman sıfır. Sıfır, sıfır, sıfır. O bir tane şey vardı, benim morali bugün sıfır diye. O şu an o aklıma geldi, güldüm. Neyse. Muradına doğru giderken özellikle dikkat etmen gereken unsurlar var. Akrep Burcu'nun ve Koç Burcu'nun sana verdiği iki üç tane tavsiye. Bunları kale alacaksan ve sürekli kulağına küpe diye bir yere yapıştıracaksan sevgili e, Oğlak. Onun haricinde halletmen gereken bir takım konular var ve bunları e, beynin gücünle yeni bir sisteme dönüştüreceksin. Yani demem o ki bilgiyi bilgeliğe dönüştüreceğin bir dönemdesen. Özellikle güzel gelişmelerle birlikte sanki böyle var ya açık açık konuşulacak konular var, mevzular var ve senin de aynı anda büyük bir başarın var. Bu başarını azminle, iradenle, gücünle, kuvvetinle bütün aile fertlerine duyuracaksan ve sanki herkes bundan sonra senin önünde gıptayla eğili. Düne kadar yüzüne bakmayan, seninle konuşmayan, bir kere sana nasılsın diye mesaj atmayan insanlar tıkır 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 böyle mesajlar atacaktır. Tabii ki cevap verecek misin? Hayır. Çünkü sen sana yapılanı unutmayacaksan sevgili Oğlak. Çünkü senin Kinin olmasa bile senin geçmişte sana yapılanları unutmama gibi bir hafızan var. Ben de bir Oğlak burcuyum. Benim de hafızam balık burcu değil, yani balık hafızalı değilim. Balık burçlarına saygım sonsuzdur. Bütün burçlara, ama ben balık hafızalı değilim. Ee, kötü yorum yapanları da ayrım edebileyim. İyi yorum yapanları da ayrım edebileyim. Beni başından beri takip eden, yanımda olanları da ben çok iyi bileyim. Müsait olduğum zaman herkesin yazdığı yoruma cevap vereyim. Ama müsait olmadığımda sadece beğenip kalp bırakıp geçeyim. Bu konuda da kusurum varsa affola sevgili canlarım. Onun haricinde bir ev taşınması, aynı anda bir ev telaşı, birinin ev kurma isteği, birinin ev taşınma isteği, ikisini aynı anda çözüme kavuşturacaktır. Özellikle bu dönemde sıkıldığın, bunaldığın, daraldığın iki konudan dolayı kendini kötü hissedebilirsen, birine çözüm bulacaksan, diğerini erteleyeceksin. Çünkü diğeri seni çok fazla ilgilendirmeyen bir şey. Aile içerisinde ciddi bir konuşma var. Birinin yan gelip yatması, diğerinin onun ona bakarak aynısını yapması, öbürünün de çok çalışıp yetiştiremesi gibi gibi. Aile fertleri bir araya gelirsiniz. dört kişi, beş kişi hiç fark etmez. Bir araya gelip ciddi konuşmalar yapacaksınız. Çünkü siz değilsiniz ki biz güzel günlere ya Allah dedik. Hayatımızın son, son şansıymış gibi, çok sevineceğimiz bir dönemmiş gibi her şeyi kutlamamız gerekirken sürekli sürekli baskın karakterlerle konuşma, şunu yapmam, bunu yapma. Ne yapacaksan yaptığın hamleyle ailenin moralini yükselteceksin ve burada biri sana yardım edecek. Bak arkadaşım, yüzü de net çıkmış. Böyle temiz yüzlü, hafif kirli sakallı biri de sana destek olacaktır sevgili Oğlak ve yükseleni Oğlak Burcu arkadaşım. Arkadaşlar, şimdi ben bunu böyle yorumlayayım ya. Şimdi çok güzel bir jest videosu daha gelecek. Ben sizleri videoya boğacağım canlarım, o ciğerlerim. Bu da sizin tabağınızın içi. Şimdi yengeç sembolü. Yani biraz beyin gücümüzü zorlarsak yengeç sembolü. Bir erkek, bir kadın. Birbirini çok seven, birbirine çok değer veren ama bir türlü bir araya gelemeyen bu insanlar. Aslında şöyle bir şey söyleyeyim sevgili oğlaklar. Belki bunlar sizin aileden biridir, arkadaş çevreden biridir, sevdiklerinizden biridir bilmiyorum ama bakın balık çıkmış. Kısmetli ve verimli bir döneme girmişsiniz. Ya Allah ya Bismillah. Böyle ufak tefek ufak tefek gelen paralarınız var ama bir araya getirdiğiniz zaman toplu bir paraya dönüşü. Özellikle işin içinden çıkamadığın konular ve bu dönemde kendine olan güvenin, kendine olan azmin, alacağın destekle beraber bir şeyleri başaracaksan, özellikle tamamlanması gereken konular, bu insanları bir araya getireceksen, bir yemek olur, bir tatlı olur, bir çay olur, bir kahve olur, hiç fark etmez. Bu insanları bir araya getireceksen ve bu insanların birbirleriyle konuşmasını sağlayacaksan bu bir.
Yönetim gücünü ele alacaksın. Özellikle bu yönetim gücünü ele aldıktan sonra paranın nereden geldiği belli ama nereye gittiği belli değildi. Büyükçe bir defter tutup artık her şeyi enine, boyuna, sağına, soluna not edeceksin. Ve bir, iki, üç. üç tane yüklü miktarda para elinde çıkabilir ama nereye gittiğini artık sen bileceksin. Çünkü sistemi, kontrolü kendi eline alacaksın. Bu da ne demektir? Bilgiyi bilgeliğe dönüştüreceksin. Özellikle enerjik olduğun bu dönemde. Ama biri var sanki bir şey söylemiş ve bu senin kulağına geliyor. Bu kadarına da pes dediğin bu konu neyse hem uzun yol, uzun bir yolun var hem de aynı anda çabaların var. Şimdi unutmayın arkadaşlar, kötü kötüdür, armut dibine düşer. Öyle değil mi? Kötü kötüdür ama iyiler de var. Sen sivri zekanla eminim ki şimdiye kadar o kadar çok kötü şeyler yaşadın ki yani ve bu kötü şeyler sana kısır döngüyü yaşatmış olabilir. Ama sen azminle, mücadelenle, özellikle kalp çakranı güçlendirerek yeni döneme ilerlerken her günü en mutlu gününmüş gibi yaşama kararı alırsan, bu da senin en büyük özelliğin. Çok iş arayan biri var. Kapı kapı ismin içinde, soy ismin içinde F harfi var. Fransa'nın F'si. Bu kişi bir türlü iş bulamıyor. Sağa gidiyor olmuyor, sola gidiyor olmuyor. Ya kısmeti kapanmıştır ya da kaderinde bir bozukluk vardır. Kendini böyle küçümseyen biri. Buna destek olacaksan. Filan yerde iş var, git başvuru yap. Filan yerde iş var, git başvuru yap gibilerinden. Ve bu kişi senin verdiğin tavsiyelerle bir iş bulacak. Ama bulduğu iş e, çok zor. Aynı anda yol paraları. Belki hakkı hakkını kurtarmayabilir. Ama sen yine bir çözüm arayışına gireceksen bir Oğlak Burcu olarak. Hem kendine hem çevrene faydalı olduğun bu dönemde sinsirellalara dikkat et. Bak arkadaşım, öyle bir yoğunluk gelir ki ne yerdeyim ne gökteyim hesabı yapmamak için şimdiden dikkat etmen gereken unsurlar var sevgili e, Oğlak ve yükseleni Oğlak Burcu arkadaşlarım. Gelelim tarotlarımıza. Jest videosu olduğu için daha önceden bilirsiniz ki kart çekmiştim. Şimdi de sadece nacizane kartlar çekeceğim. Nasıl uyumluysanız uyumlayın. Sadece tarot yorumlayacağım. Şimdi sevgili oğlaklar, kurduğunuz dostluklara dikkat edin. Özellikle bazı dostluklar insana basiretsizliği yaratabilir. Bazı dostluklar insanı uçurumun dibine getirebilir. Bazı dostluklar insanın özlediğini, arzuladığını, yaşamak istediğini dile getirebilir. Amenna. Ama siz bu döngüde Kısır döngüyü geride bıraktığınıza göre özellikle şu bir, iki, üç gün değil ya, yani şu üç günlük süreçte ne yapacaksınız sevgili oğlaklar? Öncelikle çabanızla, azminizle, kendinize olan inanç ve güveninizle bir yola girdiniz. Derin düşüncelerde olan biri var. Ne yolunu çizebilir, ne her şeyi yoluna koyabilir. Öncelikle çabalarınızdan bu kişiye bahsedeceksiniz. Kişinin kim olduğu önemli değil. Sonuçta biri senden bir fikir, bir yardım istedi. Sen de para istemedi ya, yardım istedi. İçinden geliyorsa yapacaksın. Ki sen bir oğlak burcuysan tabii ki yapacaksın. Öncelikle bu kişinin üstünde bir ölü toprağı var. Bu ölü toprağın üstünden atması lazım. Kaygıları var, endişeleri var, tasaları var, sıkıntıları var. Bunları bir yoluna koyması lazım. Gelelim size. Ailenizin içerisinde babanızın göz bebeğisiniz. Ben de babamın göz bebeğiyim. Allah var. Babanızın göz bebeğisiniz. Size verdiği e, nasihatler sayesinde dimdik yolunuza devam ediyorsunuz. Ama gel gelelim ki kalbinizi birine kaptırmışsınız ki bu kişiyle bir araya gelmeniz mümkün değil. Çünkü niye? Aranızda ciddi boyuta bir yaş farkı var ve siz bunu nasıl ailenize anlatacaksınız? Nasıl bunu ailenize söyleyeceksiniz? Ve çok yaşayın diyeceğim arkadaşlar. Ne yapacaksınız? Annenizden ya da ablanızdan bir destek alabilirsiniz. Bu destekle beraber sanki bu durumu çözüme kavuşturacaksınız sevgili oğlaklar. Onun haricinde sevdiğiniz kişinin sizden önce nişanlanmış, evlenmiş, kısa ya da uzun vadeli ilişki yaşamış olduğunu öğrendikten sonra biraz kalbiniz kırılabilir ama siz çok fazla umursamayacaksınız. Hatice'ye değil, neticeye bakalım arkadaşlar. Netice itibariyle bu insan sizi seviyor mu? Seviyor. Bu insan size değer veriyor mu? Veriyor. Geçmişi bir kenara bırakıp geleceğe odaklanacaksınız. Onun haricinde parasal konularda şöyle bir biraz inişler çıkışlar olabilir ama böyle bunlar çok ciddi boyutta inişler çıkışlar değildir. Çünkü neden? Sizde sivri zeka var. Bakın, sivri zeka. Para parayı çeker. Para kazandığınız zaman üçü harcayın, biri köşeye atın. O köşeye attığınızı unutun. Tekrarını, tekrarını, tekrarını makara gibi başarılarınız olacak ve sizi bu üç günlük döngüde bir isteme, bir isteme mevzusu, bir tarih, bir tarih belirleme mevzusu, bir süreç, ondan sonra sıkıntılı bir süreçten sonra sevinçli bir haber gibi gibi. Sevgili oğlaklar, muradınıza dört nalla koşusunuz. Bu kadarını da net söyleyebilirim. Daha çok izlenme, daha çok jest videosu demektir. Hoşça kalın, sevgiyle kalın. Videolarımı paylaşabilirsiniz. Sevdiklerinize atabilirsiniz. Lütfen attığınız kişilere beğenmelerini, abone olmalarını söylerseniz ben de hepinize minnettar kalırım. Hoşça kalın, sevgiyle kalın.